Merhaba arkadaşlar. Şimdi ada görevinin ön görevlerini yapacağız. Bu son görev diye biliyorum arkadaşlar. Daha demin bugünkü videolarımı izlemeyi unutmayın. Bir önceki videomu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Son iki görevi yapacağım. Bunda kapıyı average tünelden girmemiz için bunu açmamız, almamız lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, GTA Online'da ada görevini yapacağız. Ada görevi ne diye sorarsanız gene açıklayayım ben size. Ada görevi en çok para kazandıran görev size. Arkadaşlar, bugün o görevinin ön görevlerini bitireceğim. Bu görevden sonra bir tane ön görev kaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben gitmemiz gereken yere gittiğimde size söylerim. Ben gidiyorum arkadaşlar gitmemiz gereken yere. Bay bay. Evet arkadaşlar, inşaata gideceğiz şimdi. İnşaattan oradaki lazım olan şeyi çalacağız. Şimdi ben inşaata gittiğimde siz benim tam direkt inşaatta göreceksiniz. Evet arkadaşlar, vardık şu anda. Buradaki adamları biraz vurmamız lazım. Burada adamlar var. Pardon abiler. Mesela. Ya. Vurulmaz adam. Evet arkadaşlar, şu adam da bay bay GG oldu. Tamam arkadaşlar, buradan bazı çantadan bir şey almamız lazım. Çanta arıyoruz şu anda. Evet, burada var. Tekte aldım arkadaşlar. Gidiyoruz buradan.
Arkadaşlar, buradan kaçıyoruz şimdi. Geri denizaltımıza. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar, benim arkadaşım Timur'un da kanalına abone olmayı unutmayın. Onun da kanalı var. Onunla da birlikte video atacağım. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın dediğim gibi.
Adresi ne?
Ne?
Kanalın adı?
Arkadaşlar, Timur Çetin yazdığında çıkıyor. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Çünkü onunla birlikte de video çekiyoruz biz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu bitirmek üzereyiz. Ve arkadaşlar, görev bitiriyoruz. Arkadaşlar, galiba bu gene açılmayacak. Seviyorum. Görüşürüz. Yorumlarınızı okuyacağım. Açıldı arkadaşlar. Seviyorum. Bay bay. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın.